Bismillahirrahmanirrahim. Subhâneke kelimesinin yüce kitabımızda geçtiği yerleri bulmak istiyoruz. Tesbihle başlayan yedi adet sure var. Bunlardan bir tanesi İsra suresi. iki yüz seksen birinci sayfaya gidersek Subhane kelimesiyle başladığını görüyoruz. Bu kelimeyi seçerek Mucem'e gidersek Sebaha kökünden türetilmiş kelimelerin doksan iki kere geçtiğini görüyoruz. Bunların içinde Subhaneke'yi buradan ayıklamak mümkün değil. Ama konulara göre dizdik ve Subhaneke kelimesi bu konulardan bir tanesi. dokuz kere geçiyormuş dokuz sayfada ve bunların geçtiği yerler sayfalara göre dizilmiş. Ama her zaman konuya göre dizmek mümkün olmadığı için biz bunu kelimeden aramayı yapalım. Kelimenin ilk geçtiği yeri ya da bir kere geçtiği yeri bilmek lazım. Beşinci sayfada geçtiğini biliyorum. Beşinci sayfayı okurken karşıma Subhaneke kelimesi geçti. Bu acaba başka nerelerde geçiyordu diye sorarsam Mucem bana kök, köküne göre sebaha kökünün geçtiği yerleri bulacak. Ama başka bir yazılım Finder bize bu kelimenin aynen geçtiği yerleri gösterecek. Şimdi Finder'a gidelim. Gördüğünüz gibi dokuz ayet ve bunların hepsinin geçtiği yerleri tek tek söylüyor. Eğer ekranınız büyükse bu sarılara dokundukça yan ekranın sağ tarafında ayeti hemen görebilirsiniz. Ama telefon ekranı küçük olduğu için bu mümkün değil. Şimdi bunlara tek tek basalım. Bakara suresinde meleklerin yaratılışında. Türkçesini görelim. Cevap e, verdiler. Sen münezzehsin. Sübhaneke kelimesi böyle tercüme edilmiş. Öğrettiğinden başka bir bilgimiz yoktur. Bu meleklerin sözü. İkinciye geçelim. Ali İmran suresinde bu ulul elbab diye nitelenen kişilerin dualarını söylüyor. Rabbena ma halakta haza batila subhaneke, yine münezzeh diye tercüme edilmiş. Sonra Maide suresinde Hazreti İsa'nın kıyamet gününde söyleyeceği bir söz olarak geçiyor.
Ve mesela onuncu sure Yunus suresinde oradaki duaları Subhaneke Allahümme diye başlıyormuş. Bu da namazda söylediğimiz kelimeleri hemen hatırlatıyor. Arapçasına geçersek Subhaneke Allahümme kelimesi Kur'an-ı Kerim'de bir kere geçiyor. O da Yunus suresi. Aşağıdaki linklerden e, bunların toparlandığı, e, toplu olarak bulunduğu bir e, sayfa göreceksiniz. Tekrar Mushaf'a dönersek, Mushaf menüsünde şurada install diye bir seçenek var. Bunu seçmeniz kolaylaştırır. Çünkü bunu seçtikten sonra artık e, normal bir program gibi çalışacaktır. Web sayfası değil de bir program gibi çalışacak. Bunu seçince size soruyor. E, ve ondan